35 yıllık gazeteciyim. Türkçenin dışında Fransızca ve İngilizceyi anlayabiliyorum, konuşabiliyorum, biliyorum. Ama kendi ana dilim olan Lazcayı bilmiyorum. Birkaç kelimeden ibaret bir Lazca bilgim var. Bu da benim hayattaki en büyük ukdelerimden birisi. Bu nedenle 35 yıllık gazetecilik hayatımdan kesitleri aktarmayı hedeflediğim bu podcast dizisinin başlığını Gomaşinen olarak seçtim. Yani hatırlıyorum. Merhaba, iyi günler. Gomaşinen'in ikinci bölümünde 17 yıl önceye gitmek istiyorum. 1 Mart 2003 tezkeresi mecliste o tarihte reddedildi ve Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin Türkiye'de özellikle Güneydoğu bölgesine konuşlanıp oradan Irak'ı işgal etmesine meclis izin vermedi. Bu Türkiye'nin yakın tarihinin çok önemli ol olaylarından birisiydi. Aynı zamanda da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin geleceğini de ve dolayısıyla Türkiye'nin de geleceğini çok ciddi bir şekilde belirledi. Kelimenin gerçek anlamıyla bir dönüm noktasıydı. Biraz hafıza tazeleyelim. 2002-3 Kasımında yapılan seçimde Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi tek başına iktidara geldi. Ee, ama partinin başında olan Recep Tayyip Erdoğan siyasi yasaklı olduğu için milletvekili seçilemedi. Dolayısıyla AKP hükümetinin başbakanı Abdullah Gül oldu. Ama Tayyip Erdoğan parti başkanı olarak Esas gölge başbakan gibi hareket ediyor edebiliyordu ve o tarihlerde belli bir süre 2003 Mart ayına kadar e, ikili bir iktidar söz konusuydu. Amerika Birleşik Devletleri, Oğul Buş yönetiminde 11 Eylül saldırısının, 2001'deki saldırısının şokuyla önce malum Afganistan'ı işgal etti El-Kaide'ye karşı. Ardından... Saddam Hüseyin yönetimindeki Irak'ı da bir şekilde El-Kaide ile irtibatlı gösterip ki bunun yalan olduğu ortaya çıktı. İşgal etmeye karar verdi ve bunun içinde en kolay yolun Türkiye'yi kullanmak olduğunu düşündü ve buna göre Türkiye ile bir anlaşma yapılarak en fazla 62 bin askeri personel 6 ay süreyle en fazla 255 uçak ve 65 helikopter Türkiye'ye, daha çok da Güneydoğu bölgesine konuşlandırılmak istendi. Operasyon buradan yapılacaktı, Irak operasyonu. Ama bunun için Türkiye Cumhuriyeti'nin de e, anayasaya göre meclisin onay vermesi gerekiyordu. Ve bu malum tezkere de bu onay için hazırlandı. İlginç bir süreçti. ...bir taraftan Erdoğan... ...çok yoğun bir şekilde tezkerenin gerçek... ...tezkerenin kabulü için çalıştı. Çünkü tezkere büyük ölçüde... ...zaten Erdoğan'ın ve danışmanlarının... E, ...birebir yaptığı... ...Washington'da yaptığı görüşmelerle... ...şekillendi. Ve başından itibaren de Abdullah Gül... ...hükümetinin ve önde gelen bazı bakanların... ...bu durumdan rahatsız olduğu söylendi. Buna paralel olarak Türkiye çapında savaşa hayır kampanyası başladı ve bu kampanyaya sadece sol gruplar değil aynı zamanda bazı İslami gruplar da dahil oldu. Ortak mitingler vesaire düzenlendi. Zor bir süreçti. Herkes için zor bir süreçti ama en çok da Adalet ve Kalkınma Partisi için zor bir süreçti. İktidara geleli daha yeni olmuştu. 3-4 ay olmuştu ve önlerinde böyle büyük bir dosya ile karşılaştılar. Bu Erdoğan tarafından büyük bir fırsat olarak görüldü. Nasıl bir fırsat? Çünkü böylece Erdoğan'ın Erdoğan ve partisi hakkındaki batı karşıtı olduğu imajı ortadan kalkacaktı. Amerika Birleşik Devletleri ile böyle bir askeri işbirliği. Aynı zamanda bu operasyon tezkere bağlamında Türk ordusu Kuzey Irak'a girecekti. Orada uzun bir süre kalabilecekti ve bu da terörle mücadele adına önemli bir kazanım olacak Erdoğan için. Bir taşla birçok kuş vurmayı düşünüyordu ve bir de tabii işin ekonomik boyutu vardı. Amerikan askerlerin konuşlanması karşılığında çok yüksek miktarda bir paranın Amerika Birleşik Devletleri'ne Türkiye'ye verilmesi yani bir tür karşılık olarak para verilmesi söz konusuydu. Ve Erdoğan buna tam anlamıyla angaja oldu. Erdoğan'ın o dönemdeki e, bazı danışmanları, o tarihte danışman olan Egemen Bağış ya da Cüneyt Sapsu, Ömer Çelik gibi isimler bu konuda yoğun bir çaba yürüttüler. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi ana muhalefet partisi olarak güçlü bir trenç gösterdi tezkereye ve AKP içerisinde çok ciddi sorunlar vardı, çatlaklar vardı. Fire olması yüksek ihtimalle söz konusuydu. AKP daha yolun başında pekala bölünebilirdi. Bu nedenle sürekli olarak AKP milletvekillerine Erdoğan yakın markajı almaya çalıştı. Gruplar halinde görüşüldü. Meclisin grup toplantıları birkaç kere yapıldı ve bunlar kapalı olarak yapıldı. Basına kapalı olarak yapıldı ve tezkere oylamaları sürekli ertelendi. Sürekli ertelendi ve sonunda 1 Mart günü en sonunda nihai oylama yapıldı. Ve burada sonuç 264 evet, 250 hayır, 19 çekimser. Şimdi bunun öyküsünü birazcık anlatmak istiyorum. O gün meclisteydim. Daha önce de meclisteydim. Her oylamanın yapılacağı ilan edilen günde İstanbul'dan atlayıp Ankara'ya gidiyordum. Vatan Gazetesi'nde yazıyordum ve NTV'ye de yorum yapıyordum. Siyasi danışman statüsünde. Dolayısıyla bu Vatan Gazetesi'nin ya da NTV'nin imkanlarıyla hemen sabah erkenden ilk uşakla Ankara'ya gidip oradan araçla havaalanından doğrudan meclise gidip orada meclis kulisinde CHP'li ve AKP'li milletvekillerle konuşup olayın nabzını tutmaya çalışıyorduk ve her gün ertelene ertelene artık bıkkınlık gelmişti. Ve 1 Mart günü yine meclise gittiğimde çok ilginç bir olaylar yaşadım peş peşe. E, bu arada şunu söylemek lazım. Erdoğan'ın tam anlamıyla olaya angaja olması ve bu konuda her türlü çabayı göstermesi nedeniyle tezkerenin geçmesine kesin gözüyle bakılıyordu. Ee, biz de öyle düşünüyorduk ama frenin ne kadar olacağını tartışıyorduk ve kimler olacağını tartışıyorduk. Sabah meclise gittim. Basın girişinden tam meclise girerken bir kişi ile karşılaştım. Kendisi benimle konuştu. ...tanıttı ama tanıyordum... ...Turan Çömez... ...Milletvekili... ...Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Milletvekili... ...ve Milletvekili olmadan önce... ...Tayyip Erdoğan'ın özel kalem müdürüydü... ...yani Erdoğan'a yakın olduğunu bildiğim... ...ama o zamana kadar hiç... ...şahsen tanışmadığım birisiydi... ...bana... ...şunu söyledi... ...sizin e, savaşa karşı olduğunuzu biliyorum... ...teskeriye karşı... ...olduğunuzu biliyorum e, ee, ve ben de bugün tezkerenin aleyhine oy vereceğim. Hatta şunu söylediğinde çok iyi hatırlıyorum. Sabah evde oturduk ve bedeli ne her ne olursa olsun bu tezkereye hayır demek gerektiğinde ailecek karar verdik ve ben bugün hayır vereceğim ve başka arkadaşlarım da hayır vermesi için elimden geleni yapacağım. Çok şaşırdım. ...kendisi dile getirdi bunları yani ben kendisine bir şey sormuş değildim. Kendini tanıttı ve ayaküstü bunu konuştuk. Sonra ben mecliste çantamı bıraktım ve hemen ilk fırsatta AKP kulisine gittim. AKP kulisinde AKP'nin kuruluşunun önde gelen isimlerinden olan Refah Partisi ve... Fazilet Partisi'nde de çok etkili olan İstanbul Milletvekili Azmi Ateş karşılaştım. Azmi Ateş çok ilginç bir e, siyasetçidir. Uzun zamandır milletvekili değil. E, kendisi yolsuzlukları araştırma komisyonu başkanlığı yaptı en son. Ve ondan sonra da bir daha aday gösterilmedi Erdoğan tarafından. Azmi Ateş tanıdığım ve sevdiğim birisiydi. Mecliste gördüğümde yanına gittim. Ne diyeceksiniz dedim ben. ...karşısında oturuyorum bir masada... ...yanında onun arkadaşları var... ...milletvekili arkadaşları var... ...bana aynen şöyle dedi... ...tabii ki bazı kelimeleri... E, ...yanlış hatırlıyor olabilirim... ...Ruşen Bey dedi... ...biliyorsunuz benim Tayyip Bey'le dostluğumu... ...ama bugün dedi... ...ben burada oturuyorum... ...o siz nasıl karşımda oturuyorsunuz... ...karşımda oturuyor... ...bizim bu tezkereye evet dememiz mümkün değil... ...evet demeyeceğiz dedi... ...ve yanındaki hiç kimse de kendisine itiraz etmedi. Ondan sonra başka kişilerle de konuştum. Daha önce de konuşuyordum ama tam tezkere günü... E, ...Güneydoğulu Kürt milletvekilleri, AKP'nin çok tereddütlüydü. Tereddütlerini gizlemiyorlardı. Ve birçok isimden sonra, konuştuktan sonra... ...NTV canlı yayınına geçtim. Çağırdılar, zaten belliydi... Basın ofisin olduğu yerde canlı yayına bağlandım. İstanbul Stüdyosu'nda Nuray Mert vardı o gün. Nuray Mert tezkereye karşı birisi ama tezkerenin geçeceğine emin birisi. Birçoklarımız gibi. Ve dolayısıyla o yayında tezkerenin geçeceğini ama bunun nasıl kötü bir şey olduğunu anlattı. Bana bağlandılar. Ben de e, dedim ki Nuray'ın söylediklerini duydum. Evet genel eğilim tezkerenin geçeceği yolunda ama ben bugün gördüğüm kadarıyla bu tezkerenin pek geçemeyebileceğini düşünüyorum. Tezkere geçemezse hiç sürpriz olmasın. Ve ondan sonra bunun tahminimden çok daha fazla etkili olduğunu gördüm. Zira o tarihlerde NTV Bugünün aksine çok güvenilir bir kanaldı ve birçok insan sevsin sevmesin haberleri, yorumları NTV'den alırdı ve o gün o tarihi olayın olacağı o günde sabah birçok insan NTV izlemiş birlikte ve Nuray'ın da, benim de ve başkalarının da yorumlarını izlemiş. Sonra ne oldu? Ben bu yayını yaptıktan sonra meclis koridorunda karşılaştığım gazeteci ya da milletvekillerinin birçoğu tarafından ee, nasıl söyleyeyim? Taciz lafı biraz aşırı olabilir ama benle dalga geçtiler. Çok kişi, özellikle meslektaşlarım e, dalga geçti. Kesin geçeceğini söylediler. İşte e, yanlış yaptığımı söylediler. E, İstanbul Milletvekili ki o da Tayyip Erdoğan çok yakın isimlerden birisiydi. E, danışmanıydı Hüseyin Besli ki onu da çok eskiden beri tanırım. Bana şunu söyledi. ...desene bütün kariyerini çizdin... ...nereden uyduruyorsun bunları... ...sonra ben bu tezkere... ...geçmedikten sonra bunları yazdım... ...ve Hüseyin de baya... E, ...nasıl söyleyeyim... E, ...rahatsız oldu, rahatsız oldu dediğim... ...o da beklemiyordu... ...o da emindi tezkerenin... ...geçeceğinden... E, ...birçok insan... ...Can Dündar'ı hatırlıyorum... ...Can Dündar Ankara'da oturuyordu o tarihlerde... E, ...hangi gazetedeydi şu anda... ...çok emin değilim... Ama şöyle dedi. Sen seni izledik. Teskirenin geçmeme ihtimali var diyerek geldik buraya meclise. Geldik. Ama eşiyle beraber gelmişti. Geldik ama buraya geldik. Herkes geçeceğini söylüyor. Sen bizi kandırdın diye şakalaşmıştı benle. Ve bu arada biz teskirenin e, ne olacağını bekliyoruz. Ve Meclis kapalı oturum yaptı. Kapalı oturum benim ilk defa canlı olarak tanık olduğum bir şey. Ne oluyor? Meclise giriş kapanıyor tamamen. Hiç kimse giremiyor. Biz gazetecilerin olduğu bölüm yalıtıldı. Biz gazetecilerin olduğu bölümde ofislerde orada bir şekilde e, bekliyoruz. Bekliyoruz, oylamayı bekliyoruz. Tartışmalar oluyor Tabii bunların hepsi de kapalı oturumda. Ondan sonra da oylama olacak. Ben her meclise gittiğimde o tarihte görevdeyken e, Reuters muhabiri yakın dostum Hıdır Göktaş'la beraber onun odasında izliyordum. Hep böyle yapardım zaten meclise. Hep gittiğimde Hıdır'ın yanına çok eski arkadaşımdır. Birlikte kitaplar yazdık ve parlamento muhabirleri derneği başkanlığı da yapmıştır. Uzun zamandır emekli. Hıdır'ın yanına gittim ve orada bekliyoruz sonucu. Hıdır... Çok iyi bir gazetecidir. Hemen e, bağlantılarını kurmuş. O zamanlar WhatsApp yok ama SMS'ler var. İki ayrı CHP milletvekiliyle SMS bağlantısı halinde e, sürekli içeriden haber alıyor. Ve o haberlerden haber değeri taşıyanları hemen Reuters'ten haberleştiriyor. Ve böyle beklerken Türkiye'ye tezkerenin geçtiği haberini burayı özellikle vurguluyorum tezkerenin geçtiği haberini ilk olarak Hıdır verdi. Çünkü CHP milletvekilleri kendisine o temasta olduğu milletvekilleri oylamanın sonucunu hemen ilettiler. 264'e 250. Hıdır verdi bunu ve oradan hareketle birçok yerde verdi. Ama sonra yine ben bunları canlı olarak izliyorum Hıdır'ın yanında. Bir başka CHP milletvekili dedi ki Hıdır'a SMS'te Geçti gözüküyor ama salt çoğunluk olmayabilir. Daha önce örnekleri varmış. Hıdır hemen onları biliyordu zaten. Salt çoğunluğu. Parlamento muhabiri olarak bunları bilen birisiydi. Normalde salt çoğunluk 267. Siz burada 264'ü buluyorsunuz. Ancak 19 çekimsel oy nedeniyle bunun geçmediği bilgisi, geçmemiş olabileceği bilgisini ilettiler Hıdır'a. Hıdır da bunu kendisi hızlı bir şekilde kontrol edip ilk haberi yine e, tezkirenin geçmediği haberini yine röy Hıdır geçti. Ve ben de buna tanıklık ettim. Bir kere daha onun iyi gazeteciliğine tanıklık ettim. Bu arada ilginç bir şey oldu. Çok ilginç bir şey oldu ama en ilginçlerinden birisi. Mehmet Ağar o sırada Doğru Yol Partisi milletvekiliydi. E, bağımsız seçilmişti. Doğru Yol'un başına geçti Oylamanın sonucu açıklanır açıklanmaz 264'e 250 yani tezkere geçti. Açıklaması yapılır yapılmaz. Mehmet Ağar gazetecilerin olduğu yere geldi. İlk gelen siyasetçilerden birisiydi. Ve gazeteciler de tabii siyasetçiye susamış kapalı oturum nedeniyle. Mehmet Ağar orada hemen tezkerenin geçtiği, geçmesi üzerine yorumlar yaptı. Yanında da hiç ...unutmuyorum Mehmet Ali Bayar vardı... ...eski diplomat ve onun danışmanı olarak... ...ben gittim Mehmet Ali Bayar'a dedim ki... ...ya siz böyle diyorsunuz ama... ...galiba tezkere geçmemiş... ...salt çoğunluk yokmuş dedim... ...o da e, Mehmet Ağar'ın kulağına bunu söyleyince... ...Mehmet Ağar da tekrar... ...meclise geri döndü... ...ve... ...o da öğrendi ki bu... ...salt çoğunluk olmadığı için... ...teskere geçmemiş... ...ve ardından... Tabii, her şey netleştikten sonra tekrar yayın oldu. Ve ben orada NTV yayınında ikinci kez yapılan yayında iki açıdan mutlu olduğumu söyledim. Bir, vatandaş olarak, savaşa karşı birisi olarak ve tezkere süreci boyunda, boyunca bu konuda görüşlerini belirtmiş birisi olarak kazandığımı kazandığımızı söyledim. Tabii ikinci olarak da gazeteci olarak ...riskli bir şeydi yaptığım yorum... ...ama isabetli çıktı... ...o da benim gazetecilikteki... ...en çarpıcı... ...herkesin gözü önünde yaşanan... ...bir başarım olarak... ...kayda geçti. Tabii e, o arada... ...bazı meslektaşlarım... ...şimdi isim vermeyeyim... ...bana kalkıp şey dediler... ...hiç unutmuyorum... ...sen şimdi böyle seviniyorsun ama... ...yarın maaşını alamazsan ne olacak dediler... ...ben de onlara, onlardan birisine merak etme benim birikmiş param var bir şey olmaz sen dert etme dedim. Hiç unutmuyorum bunu söylediğimi. Şimdi biraz geriye gidelim. Barış yanlısı olmak, savaş karşıtı olmak. NTV'de o dönemde bütün tezkere süreci boyunca bir basın odası diye bir program vardı. Oğuz Aksever yönetiyordu yanılmıyorsam. Ve orada bir grup gazeteci sürekli olarak tezkere tartıştık. Hasan Cemal vardı, Nazlı Lıcak vardı, Fehmi Koru vardı, ben vardım. Başka isimler de oluyordu. Ama genellikle dört gazeteci oluyordu ve ben hemen hemen hepsine katıldım. Ve bütün bu tartışmalar boyunca tezkereye karşı olduğumu söyledim. Ve o dönemde, o tartışmada, NTV'deki tartışmalarda ve genel olarak medyada daha kendime yakın hissettiğim meslekte kişilerle ayrı düştüm bunların başında Hasan Cemal gelir. Ve aslında farklı olduğumuz kişilerle de yan yana durduk. O da mesela Fehmi Koru'ydu. İlginçti. Her şeyin e, kimin hangi safta olduğunun belli olmadığı bir dönemdi. Bunu e, çok iyi biliyorum. Çünkü Fransız Le Monde Diplomatik dergisinin ki çok itibarlı bir e, strateji e, yayın organıdır. O dönem ...genel yayın yönetmeni olan... ...Orta Doğu uzmanı Alan Greş... ...ki o da solcu bir gazetecidir... ...onunla bir röportaj yapmıştım... ...o da bana... ...bu Irak işgaliyle beraber... ...ilk defa kimin... ...neyi düşündüğünü kestiremediğimiz... ...bir dönem olduğunu söylemişti... ...ondan önceki dönemde... ...insanlar sağ, sol vesaire... ...kimlikleriyle hangi olayda... ...ne tepki verebilecekleri... ...üç aşağı beş yukarı... ...belli oluyordu ama... Bu Irak işgali, Körfez Savaşı gerçekten her şeyin birbirine girdiği bir dönemdi. Çok riskliydi. Orada barışı savunmak, Tezkereye karşı çıkmak çok riskliydi. Her açıdan çok riskliydi ve de Tezkereyi savunanlar çok inanılmaz derecede bir ...dezenformasyon faaliyeti yürütüyorlardı. Her anlamda bunun getirecekleri konusunda bunun e, tezkereye karşı çıkanların Saddam'ı destekledikleri vesaire gibi konularda birçok şeyde böyle zor bir süreçti. Ama bu NTV'deki o yayınlarda bayağı kıran kırana geçen yayınlar çok etkili oluyordu. Çok büyük izleyici çekiyordu ve daha sonra hatta Çağdaş Gazeteciler Derneği oradan hareketle bir grup gazeteciye işlerinde benim de olduğum bir grup gazeteciye ee, ödül verdi. O yılın e, ödülünü verdiler. Barış yanlısı gazeteciler olarak ve ödül töreninde hatta daha sonra başbakan olmuştu. Yani e, pardon başbakanlığı bırakmıştı. Abdullah Gül verdi diye attıyor. Abdullah Gül verdi de o zamanki titri artık başbakan değildi. Çünkü Erdoğan'a başbakanlığı devretmişti. Abdullah Gül ödülleri dağıtmıştı. ÇGD ödüllerini. Bir zamanlar Türkiye'de böyle şeyler olabiliyordu. Peki burada bu olay nasıl etkiledi AKP'yi? Çok büyük bir şok oldu. Çok büyük bir şok oldu. Uzun bir süre burada kimin ne pozisyon aldığı çok konuşulmadı. Ama biliyorduk ki bir takım bakanlar mesela Bülent Arınç, Hüseyin Çelik, Mehmet Aydın, Beşir Atalay gibi isimler zaten Azmi Ateş'i söyledim Zeki Ergezen, Ertuğrul Yalçın Bayır gibi ağır toplar açıkça tezkere aleyhine çalıştılar. Abdullah Gül başbakandı, onun da böyle olduğu söylendi ama bu kanıtlanmamış bir şeydir. Yıllar sonra Abdullah Gül'e yakın olduğunu bildiğim bazı milletvekilleri onun da bunu gizliden gizliye tezkere aleyhine çalıştığını söylediler ama çok emin değilim. Ama şunu biliyorum, Abdullah Gül tezkerenin geçmemesinden Tayyip Erdoğan kadar rahatsız olmadı. Bu olay Erdoğan'ın hesabı burada iktidara geldikten kısa bir süre sonra buradan çok büyük bir başarıyla çıkıp yani tezkerenin onayıyla önünün alabildiğini, açılacağını düşünüyordu ve tezkere geçmeyince de önünün çok kapanacağı duygusuna kapıldı ki böyle olmadı. Normalde eğer bu tezkere geçmiş olsaydı 2003 1 Mart tezkeresi büyük bir ihtimalle AKP dağılırdı. Aslında Erdoğan'a rağmen tezkereyi geçirmeyen redçi ve çekimser oy kullanan AKP milletvekilleri bence AKP'nin dağılmasını engellediler. Hatta bunu olaydan birkaç ay sonra bir Söyleşi ee, söyleşide, sohbette Abdullah Gül'e de bizzat söylediğimi ve onun da bana hak verdiğini biliyorum. Gerçekten çok kritik bir şeydi, oylamaydı ve bu kritik oylamada ilginç bir şey oldu. Çoğunluk evet dedi ama tezkereye hayır çıktı ve ilk başta Amerika Birleşik Devletleri ile çok ciddi sorunlar yaşandı ama Türkiye böylece çok kritik bir aşamayı e, atlatmış oldu o askerlerin yani sayıları 62 bin deniyor. İşte 255 uçak, 65 helikopter ve Irak'ın Türkiye üzerinden işgali. Bütün bunların Türkiye'de yaratabileceği istikrarsızlık, büyük travmalar bunların hepsinin bir şekilde önüne geçilmiş olduğu ve bazılarının iddia ettiği gibi ki buna Erdoğan da dahil ekonomik anlamda çok büyük sıkıntılar da olmadığı ve Türkiye önünü pekala bulabildi. Dolayısıyla bu tezkere meselesi aslında AKP'yi kurtaran bir olay oldu. Bunun birinci derecede tanığı olarak burada aslında medyanın nasıl kullanılabildiğini, böyle önemli konularda medyanın nasıl manipülasyon manipülatif gücü olduğunu gördüm çok güçlü gazeteciler, çok güçlü gazeteler normalde AKP'ye karşı olan o dönemin ana akım medyası ABD işbirlikçiliği konusunda hep birlikte hareket ettiler Erdoğan'la ve hep birlikte kaybettiler. O süreç içerisinde yapılan yayınlar, o süreç içerisinde üretilenler, üretilen dezenformasyonlar, çarpıtmalar hepsi arşivlerde aslında mevcut. Mesela bir tanesini hatırlıyorum. Ee, eski bir CIA direktörüyle Sabah Gazetesi'nde yapılmış bir röportaj. Çift sayfa yayınlanmış, göbeğe konulmuş bir röportaj ve e, eski CIA direktörü, Türk gazeteciye Sabah Gazetesi'nin muhabirine muhabiresine diyelim bir kadın gazeteciye e, bir yıl şey söylüyor, iki sayfa olduğuna göre ve Başlık şu oluyor, Irak'ı Atatürk Türkiye'si gibi yapmak istiyoruz ya da buna benzer bir şey. Yani Atatürk, Atatürk Türkiye'si layıklığın olduğu bir başlıkla pazarlandığı bu işgal, ABD işgali ve Türkiye'nin de buna dair olması. Çok sayıda güvendiğim, sevdiğim gazetecinin bu dönemde nasıl pozisyonlar alabildiklerini nasıl saldırgan olabildiklerini, tahammülsüz olabildiklerini de çok iyi gördüm. Ee, ama burada sayıca az görünen, sesi az çıkan insanların kazanmış olmasını görmek de ayrı bir mutluluk oldu. Son olarak bu NTV'de bahsettiğim yayınlardan birisinde iki bir kısa bir anekdota aktarmak istiyorum. Şimdi detayları tam aklımda değil ama Nazlı Olacak olan bir e, oturumda e, tartışmada basın odasında ki o da tabii ki e, tezkere yanlısıydı. Bana bir yerde ya böyle konuşuyorsunuz insanlar sizi komünist sanar dedi. Ben de ne var yani ben komünistim dedim. O da şaşırmıştı. Evet yani kendimi bildim bileli. Komünistim tabii bu saatte sonra komünist nedir ne değildir vesaire bütün bunlar ayrı bir ...karşıma konusu ama... ...ben... E, ...komünistlik bana göre bir hakaret... ...ya da utanılacak bir şey değildi. Ama o hala... antikomünizm ...en kritik anlarda bazı kişilerin... ...çok kolay başvurabileceği bir şeydi. Ama pekala... ...artık Türkiye'de de birisi... ...ne var yani bunda ben komünistim... ...diyebiliyordu ve bunu da... ...NTV gibi bir ana akım yerde... ...yapabiliyorduk. Evet, bir mart tezkeresi böyle bir olaydı. Atladığım çok husus olmuş olabilir ama Erdoğan'ın ilk büyük yenilgisidir. Ama aynı zamanda da Erdoğan'ın siyasi kariyerini garanti altına almış olan çok ilginç bir oylamadır. Eğer o oylamanın sonucunda evet çıkmış olsaydı Erdoğan'ın ve AKP'nin... Türkiye'yi bu kadar uzun süre yönetebileceğini hiçbir şekilde düşünmüyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.